Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. İnsanın bu dünyadaki yaşama amacı iyi bir insan olmak, mükemmel bir insan oğlu olup ölüp gitmek. Bu dünyada kalmayacağımızı hepimiz biliyoruz, öleceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla da yaşadığımız her gün bizim için verilmiş bir fırsat, her gün insanlığımızın üzerine biraz daha bir şeyler koyup, günü geldiğinde de artık bu fani dünyayı, bu geçici dünyayı terk edip ebedi kalacağımız dünyaya gideceğiz. İnsanoğlunun bu dünyada güzel yaşayabilmesinin kurallarından bir tanesi de insanın korku ve ümit içinde olmasıdır. Bu insanı ayakta tutar, bu davranış, bu hal. İnsanın bir taraftan korkusu olması lazım. Allah'tan korkması lazım. Geleceğinden korkması lazım. Cehennemden korkması lazım. Bu dünyada başına kötü işlerin geleceğinden korkması lazım. Bir gün gelip de sağlık durumunun bozulup yerde insanların bakımına ihtiyacının olabileceğini bilip de korkması lazım. Korkması lazım ki benim bu gücüm, benim bu imkanlarım her zaman benimle olmayacak. Dolayısıyla da ben gelecekten korkmalıyım. Bir korkunun olması lazım insanda. Allah'tan da insanın korkması lazım ki o dünyada cehennemin ateşine ben tahammül edemem. Cehennemin çeşitli ateşleri vardır. Bir azabı budur ki insanın eline makası verecekler, diyecekler etini kes ve o adam etini kesecek. Ve bu dünyada şimdi nasıl insan acı çeker etini kestiği zaman? Örneğin tırnağınızı biraz derinden kestiğiniz zaman nasıl acıyor? Aynı acının kat katı olacak orada. Film sahnesi gibi değil ki insan öyle sadece hayal edecek ki makasla etini kesiyor. Acısını hissedecek.
Bir azap şekli vardır ki insanın boğazından kaynar suyu dökecekler. İnsanın eli kaynar suya değdiği zaman bu dünyada kaynar bir çay üzerine bacağına döküldüğü zaman nasıl bir acı içinde oluyor. Düşününüz ki o insanın en hassas yeri olan boğazına ve o da o dünyanın kaynar suyu ki bu dünya yüz derecede kaynıyor su, o dünyada kaç bin derecedir. Yani değdiği anda zaten o değdiği yeri yok edecek bir acı var. Ve ölmüyorsun, kurtulasın. Çeşitli acıları vardır cehennemin. İnsanın bir korkması lazım ki bir cehennem var. Bir o bir dünya var. İnsanın rezil olması da ayrı bir acıdır. O dünyadaki azaplardan bir tanesi rezil olmaktır. Allah insanı o insanların önüne koyacak, diyecek bu adam bak budur, kişiliği budur. Rezil olması vardır. İnsanın bundan bir korkması lazım. Dolayısıyla da insan yaşarken böyle bir durumun geleceğini bilerek yaşaması lazım. Elinden geldiği kadar hatalarını azaltması lazım. Ama bir taraftan da ümit beslemesi lazım Allah'a. Demesi lazım ki ne kadar günahım da olsa Allah büyüktür inşallah. Odur ki bize hadisler bunu böyle demiştir. İnsan, mümin iki şey arasındadır. İmam-ı Cafer-i Sadık buyuruyor. Bir, korkusu olmalıdır. İki, ümidi olmalıdır. Bu iki kanatla insan yükselebilir. Eğer insanın sadece korkusu olursa, ümidi olmazsa ki bağışlanır. İnşallah o dünyada Allah beni cehenneme atmaz. İnşallah bu dünyadaki hatalarım tövbe ederek Allah affeder. İnşallah ben de iyi bir insan olurum bu dünyada çalışıp. Bu şekil bir ümidi olmaz ise, sadece korkar ise bu insan hata yapar. Ama korkmaz, sadece de ümidi olursa, derse ki ya Allah büyüktür deyip de her günahı işlemeye devam ederse, korkusu olmazsa, sadece ümidi olursa bu da olmaz. İkisi de insanı mahveder. Tıpkı bir kuş gibi. Kuş iki kanadıyla yükselir değil mi? Eğer kuşun kanadının biri sakat olursa, bir kanatlı olursa o kuş uçabilir mi? Uçamaz.
Veyahut da kanadının ikisi de aynı hızda hareket etmelidir. Kanadının biri yavaş, biri hızlı hareket ederse o kuş yine uçamaz, yine yükselemez. İnsanın yükselebilmesi için, insanın mümin olabilmesi için her iki özelliğinin de olması lazım. Lokman-ı Hakim büyük bir kişidir, peygamber değildir ama akıllıdır. Zekalı demiyorum, akıllı diyorum, dikkat edin. Akıl nedir? Akıl insanın helal ve harama dikkat edebilmesidir. İnsanın kendi iyiliğini düşünebilmesine akıl denilir. Helal ve harama dikkat ederek. İmam Cafer-i Sadık'a sordular, Lokman-ı Hakim peygamber değildi. Sıradan bir insandı. Nasıl bu makama ulaştı? Rivayet vardır, Lokman-ı Hakim bir gün vaaz ediyordu. üç yüz peygamber onun vaazını dinliyordu. üç yüz peygamber oturmuştu, onun vaazını dinliyordu. Hem de Lokman-ı Hakim nedir? Peygamber değil. Allah ona hikmet verdi. Hikmet ne demektir? Yani Allah tarafından verilen ilim ki artık o adam az konuşur, konuştuğu cümlenin altı doludur, öz konuşur buyurduğum gibi. Buna hikmet denilir ve konuştuğu cümleler boş değildir. Lokman-ı Hakim öyle bir kişidir ki Allah onun cümlelerine Kur'an'ında yer vermiştir. Düşünün. Kur'an en değerli kitaptır da. Kıyamete kadar da hükmü devam edecektir. Allah'ın cümleleridir. Lokman-ı Hakim'in cümlesi o kadar değerlidir ki Allah diyor ki bunun cümlesi bir ayet gibidir. Benim cümlem gibidir. Değere bak. Lokman-ı Hakim evladına nasihat ediyor. Bunu da söyleyeyim. Lokman-ı Hakim'in sözlerini içeren bir kitap var. Lokman-name. Ve hep Ehl-i Beyt'in onun sözlerini aktarmasıdır. Hepsi de hadistir. Lokman böyle dedi, Lokman öyle dedi. O kitap dernekte var, Ehl-i Beyt Derneği'nde. Alın o kitabı yatağınızın başına koyun. O kitaptan her gün iki tane, üç tane cümle okuyun.
Sizi öyle bir geliştirir, öyle bir kendinize getirir ki sormayın gitsin. Lokman-name. O kitabı mutlaka alın, hayatınızın bir köşesine koyun onu. Göreceksiniz sizi nasıl geliştirecek o kitap. Lokman-ı Hakim buyuruyor ki, oğul, İnsanların ve cinlerin bütün günahları sende de olsa, düşün Hazreti Adem'den kıyamet gününe kadar kaç milyar insan yaşadı. Ne günahlar işlediler. Ve cinler, kaç milyar cin var, ne günahlar işlemişler. İnsanoğlundan da önce yaşamıştır cinler. Diyor ki insanların ve cinlerin bütün günahları sende de olsa yine Allah'tan ümidini kesme. Oğul, insanların ve cinlerin bütün sevapları sende de olsa, bütün ibadetleri sende de olsa, yine de Allah'tan kork. Deme ki benim bu kadar amelim var. Deme ki namaz, kazam, kaza namazım yoktur, kaza orucum yoktur, hacıma gitmişim, insanlara iyilik yapmışım, para dağıtmışım, insanların elinden tutmuşum, ben cennetliyim deme. Bütün insanların ve cinlerin ibadeti ve sevabı sende de olsa Allah'tan yine kork. Niye? İmam-ı Cafer-i Sadık buyuruyor ki, İnsan iki korku içindedir. Birincisi budur ki geçmiş günahları acaba bağışlandı mı bilmiyor. Bir de geleceğini bilmiyor insanoğlu. Geleceğim ne olacak? Biz nice insanlar tanıyoruz. Tanıdık, gördük. Mümin adamdı, iyi adamdı, mükemmel adamdı, namazını kılan adamdı, humsunu veren adamdı, haccına gitmiş adamdı. İnsanlara iyilik yapardı, fakirin elinden tutardı, komşusuna yardım ederdi, eşyasını taşırdı, gider dükkanında otururdu, işinde yardım ederdi. Mükemmel bir adam, adam gibi adam. Ama öyle bir dönem geldi ki iki yıl sonra bu adamın ne Allah inancı kaldı, ne peygamber inancı kaldı, ne namazı kaldı, gusül bile etmiyordu. Ne oldu bu adama? İnsan ne olursa olsun geleceğini bilmiyor. Ahirini bilmiyor, akıbetini bilmiyor ne olacak. Dolayısıyla da insan korkmalıdır.
Oğul, bütün insanların ve cinlerin ibadeti sende olsa da yine kork. Bilmiyorsun yarının nasıl olacak. Öyle bir iş yaparsın ki bütün amellerin silinip gider. Bütün ameller silinip gider. Evet, mümin budur. Arkadaşlar, müminler, Müslümanlar, ey iyi insanlar, ey musallin, ey namaz kılanlar. İçinde bulunduğumuz günler güzel günlerdir. Ay Ramazan ayı. Ramazan ayı ay olarak güzel aydır. Ay olarak güzel ay olduğu için Allah demiştir ki ben ne yapayım ki bu ayı daha da güzelleştireyim. İnsanlar bu aydan daha da çok fazla faydalansın. Ne yapmıştır? Allah orucu bu ayda vacip etmiştir. Demiştir ki oruç size bu ay vacip olsun. Bu ayda oruç kılın, tutun, bu ayın güzelliği artsın. Dikkat edin ha ne dedim. Oruç var diye bu ay Ramazan ayı değildir. Ramazan ayı zaten güzeldir. Allah onu oruçla taçlandırmıştır. Başka demiştir, bir de Kadir gecesini koydum buraya. Kadir gecesini de Allah bu aya yerleştirdi. Başka Allah dedi Kur'an'ı da bu ayda indirdim. Başka Allah dedi bir de bir fitreyi bu ayda verdim size. Bunların hepsi güzelliktir. Her biri insanın yükselmesi için Allah'ın sunduğu nimetlerdir bize. Başka Allah dedi bu ayda şeytanın zincirlerini boynuna astım. Bağladım onun kilitini vurdum. Başka Allah dedi ki bu ayda rahmetimin kapılarını açtım. Müminler, bu ay sıradan bir ay değil. Odur ki bu ayı on bir ayın sultanı denilir. Bu ay bağışlanma ayıdır. Bu ay af ayıdır. Hele bu ayın şu anda Kadir gecelerindeyiz. Bu gece ikinci Kadir gecesi. Bu gece ayrıca Hazreti Ali'nin şehadet gecesi.
Böyle bir fırsat kaçmaz. Ne olursa olsun, uykusuz kalacakmışsın, dükkanın yarın biraz kilitli kalacakmış. Ne olursa olsun, hiçbir şey bu geceyi ihya etmeye değmez. Bu dehya gecesi öyle değerlidir ki hiçbir şeyin değeri gelip bunun değerine çatmaz. Odur ki Allah bizden bir geceyi güzel geçirmemizi istiyor. Bir geceyi uyanık geçirmemizi istiyor. Bir geceyi rahatsız olmamızı istiyor. Ama onun vereceği maneviyatı bir ömür telafi edemiyor. Odur ki Allah diyor hayrun min elfi şehr, bin aydan daha faydalıdır. Yani seksen üç yıldan daha faydalıdır. seksen üç yıl yani bir insanın ömrü. Yani bu gece bir ömre bedeldir. Odur ki müminler artık Ramazan'ın üçte ikisi gitti, üçte biri kaldı. Ve içinde bulunduğumuz günler güzel günlerdir. Yüzünüzü secdeye koyun. Açın elinizi, hatalarınızı Allah'a deyin. Allah nefsime uydum. Bağışla beni. Allah sana ibadetini vermedim. Əmr ettin yapmadım. Bağışla beni. Senin sözünü saymadım. Bağışla beni. Bir insan nasıl babası ona bu işi yap der, o da der yapmıyorum. Babanın ne kadar zoruna gider, böyüğün, arkadaşın ne kadar zoruna gider. Budur. O Allah'a ibadet etmemek. Budur. İn, bunu kendinizde ikrar edin. Deyin ki doğrudur. İlahi senin ibadetine uymadım, sözüne bakmadım, seni kırdım. Nefsim beni aşağıladı, şeytan beni aşağıladı, küçümsedi, zəlil etti. Şahsiyyetime yakışmayan işler yaptım. Ama ilahi, böyün Qədir gecəsidir, böyün məni bağışla. Dönün Allah'la bu gecə razu niyaz eyləyin. Sırlaşın. Sırrınızı Allah'a açın. Hacətlərinizi Allah'tan isteyin. Vəssalamu aleykum və rəhmətullahi və bərəkatuhu.